Herkese merhaba arkadaşlar. Son dönemler gidip gelirken sürekli heyecanla Gurce'nin doğum yapıp yapmadığını merak ediyorum. Biliyorsunuz geçen gün de söyledim ya, Gurce'yi normalde eşleştirmezdim ama Yaman gibi bir kaybımız olunca Gurce'yi eşleştirdim. Şöyle bir planım var. Bir aksilik olmazsa yani muhtemelen onu yaparım. Gurce'ye de artık ölene kadar bakarım arkadaşlar. Çünkü bu saatten sonra Gurce'yi versem Gurce ne davara gidebilir ne mala gidebilir. Damızlık için de kullanılmaması gerekir artık çünkü yaşlı hayvan gördüğünüz gibi. Yani elimden geleni yaparım. Gurce'ye de niyetim o. Bakacağım. Son dönemler bekliyorum açıkçası. Lan nasıl gördün sen onu ya? Sen Azat, sen nasıl gördün ya? Kim o? Oo, Zalo. Ulan Zalo, sen var ya yemin ederim çok çapkın bir adamsın ya. Bak bak bak, Zalo'ya bak. Bak Bozi ile takılıyorlar arkadaşlar. Zalo şimdiden yerini yapıyor. Yarın öbür gün kızana gelir. Ama Zalo <laughs> bilmiyor ki. Bu işler öyle yürümüyor. Bak Zalo <laughs> Bozi'yi açtım. Bozi'nin biraz spor yapması lazım. Bu arada Yıldız'la ilgili konuşacağım. Yıldız nerede? Arkadaşlar Yıldız var ya, bence rol yapıyor. Çünkü diyorum ya, Yıldız gerçekten çok zeki bir köpek. <laughs> Yani bence var ya, Yıldız kesinlikle rol yapıyor. Ha geçen dün geldim, et verdim. Arkadaşlar bu bana gelince böyle bir nazlanıyor, şey yapıyor ya, canavar köpekler nasıl saldırıyor? Ona saldırıyor, buna saldırıyor. Yani hiç hasta bir köpek yani bunları yapamaz. Bilmiyorum. Yıldız'da neden böyle artık şey de olabilir. Hamile belki bir farklı bir duygusal bir şey yaşıyor kendi içinde. Bu da olabilir. Gurce'den inşallah arkadaşlar, yani niyetim, ya Yaman kaybı çok büyük bir kayıp. O hayvan Allah'ın izniyle inşallah bir yerde karşıma çıkar ama o hayvan yani şöyle söyleyeyim ve hayatım boyunca hep böyle içimde ukde kalacak. Çünkü neden? Tamam Baba Azap'ı kaybettik, Façayı kaybettik, Piton'u kaybettik. Bunlar da çok bizi üzen şeyler. Yalnız Yaman neydi? Yaman nasıl bir köpek olacaktı? Yaman büyüyünce ne olacaktı? Nasıl bir karakter olacaktı? Ne kadar boylu poslu olacaktı? Hep böyle benim içimde bunlar kalacak. Zalo! Bir kilometreden kuyruk sal. Bak şimdi arkadaşlar hep söylüyorum ya bak. Bir kilometre vardır. <laughs> Hemen hemen vardır. Bir dakika bakayım şimdi. Zalo! Zalo! Yok, yön değiştirdi. Aa, Bozi güzel. Geçsin bakalım. Senin baban. Yani ben anlamıyorum ya. Bir insan kendi cinsine yani niye bu kadar zıt gider ki ya? He? Seni içeri de koyamıyoruz. Paşayı çıkartıyorum arkadaşlar. Mecbur böyle.
Yani zaten giderken paşayı serbest bırakamıyorum. Ha geliyorum şurada açıyorum ki hayvan geçsin. Ama paşada şöyle bir sıkıntı var. Bunlar mesela bir bindim mi ejder biniyor, toprak biniyor, sonra azap kavuşuyor. Yani hayvan ondan şey yapıyor. Çık oradan. Öyle bir şey yok. Hadi. Hadi hayır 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 hayır. Şişt, hayır. Yapma oğlum ya. Sen de ateş toprak sana şey yaptığı zaman kedi gibisin. Babana geldin mi aslan oluyorsun ha. Gel gel tamam gel paşa gel. Böcüküm ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı böcüküm? Oo böcüküm. İyice şişmiş karnı. Böcük arkadaşlar, böcük çok zeki bir köpek. Yani böyle var ya bazen bakışlarını falan yakalıyorum. Böcük acayip zeki bir köpek. Çok zeki çok. Atom karınca. Fıstık beni çok seviyor. Şu Zalo nereye gitti acaba? Diririt. Zalo. <laughs> Hadi gel gidiyoruz Zalo. Aşk adamı Zaloşki arkadaşlar. <laughs> Gelmiş burada Bozu ile romantik bir yayla gezisi <laughs> yapıyor Zaloşki. Zalo! Hadi gidiyoruz gel. Hadi gel kuyruk sallama gel. Evet arkadaşlar. Aradılar, et var dediler. Bazen şey oluyor. Et çok oluyor arkadaşlar. Arıyorlar. Gidip alıp geliyorum. Biliyorsunuz bizim köpek sayımız çok arkadaşlar. O yüzden onların yiyeceklerini her zaman fazla fazla bulunduruyorum. Karınlarını her zaman tok tutuyorum. Çok şükür zaten baktığınız zaman hepsinin kilosu, milosu gayet güzel. Bu arada yollara da bakabilirsiniz. Arkadaşlar buralar yani burada eskiden 40'ı geçemezdik ya. Yani 40'ı geçtiğinizde yavaş sür derlerdi. Yani araba haşat oldu. Çok çamur, stabze, böyle çukur olurdu. Şu an mesela 4. vitesten 5'e attım. Çok şükür ya bu halimize arkadaşlar. 80, 90, 100'e kadar gidiyoruz. Geçenlerde bir olay oldu. İşte bu yolların yapılmasıyla ilgili konuşuyoruz. Orada bir abim şey dedi, Uğur dedi, sen bu yollarda çok emek verdin. Senin dedi emeğin çok. Çok şükürler olsun Allah. Allah'a şükürler olsun. Yani bu köyde kaldım ama arkadaşlar bir şeylere, bazı başarılara da imza attım. Öyle söyleyebilirim.
Mesela bu yolların yapılmasında gerçekten bir emeğim var, bir imzam var arkadaşlar. Benim çektiğim bir videoyla başladı biliyor musunuz? Yukarıda insanlar batmıştı. Gittim orada bir video çektim. Bunu Facebook'a attım. Ya dedim bakın şu insanların haline yazık dedim. Yani burada 10, 12 belki 15 tane köy var dedim. Buradan insanlar gidiyor geliyor. Öyle başlayan bir olay. Sonra Yaşar Dede olaya el attı. Derken arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bu yollar zaten eski izleyicilerimiz iyi bilir. Biz buralarda video çekerken işte gelirken giderken bu yolları çekiyorduk. Hatta benim Türkiye'nin en tehlikeli yolları diye çektiğim bir video var kanalımda. Bilmiyorum tam başlığı öyle miydi hatırlamıyorum ama o zaman ki izleyicilerimiz bu yolların nasıl olduğunu çok iyi bilirler. Çok şükür şu anda arkadaşlar yollar şahane oldu. Yani sorunsuz, sıkıntısız. Eskiden 1 saat 20 dakikada 1 saat yani 1,5 saatte buradan Erzincan'a gidiyorduk. Şu an yarım saatte gidiyoruz arkadaşlar. Aradaki farkı buradan anlayabilirsiniz. Ya işte bu ya. İşte bunu göstermek istiyordum size. Şu anda Zalo var ya o kadar uyanık bir hayvan ki. O kadar uyanık bir hayvan ki. Bak şimdi zaten o kokuyu aldı şu anda. Arabanın arkasındaki etin kokusunu bak şimdi havlamalara bak. Ne oldu Zalo? Ulan seni görünce var ya bütün dertlerimi unutuyorum <laughs> Zalo. Yemeğini getirdim Zalo. Şimdi eşya yer gibi yiyeceksin Zavuşki. Çok acıktın değil mi şerefsiz? <laughs> Çok acıktın değil mi Zavuşum benim? Dur bakayım. Fıstığım fıstığım. İririt. Hey dur dur dur. Abi ama neler var arkadaşlar şuraya bakın ya. 40 bayırlar. Dur Zavuşki. Ya da Zavo. Sen iyi de Allah'ını seversen al götür. Dur kızım dur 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 dur. Dur o memelik. Onu biraz uğraşman lazım. Hemen karnını açtır. Al bunu sen bakalım ye. Heh, durun vereceğim. Bir saniye bir saniye. Aşil. Arkadaşlar Aşil çok beğeniyorum ya. Aşil var ya. Gerçekten çok damar bir köpek oldu ya. Yani sıfatı işte şu karabaşlı, postlu moslu Aşil. Gerçekten harika. Şerefsiz ki bu Zalo. Bak şimdi. Bak. Bak eti ben verdim. Bana ters ters hareketler yapıyor. Zalo ne çabuk yedin ya. Zalo sende nasıl bir mide var ya? Gel Aşil Aşil hey hey hey. Bak. Aşil yine bir olaya gidiyor. Arkadaşlar Aşil çok cesur ya. Bildiğiniz gibi değil yani. Hey bak Zalo. Abi bak ben arkadaşlar videolarda diyorum ya. Bak arkamı döner dönmez bak bir üçkağıtçılık yapıyorsun ya. Sultan netini alıyorsun, sultana dalıyorsun ya. Bak arkadaşlar çok uyanık ya. Bak arkamı döndüm ya. Daldı. Döndüm Zalo dedim. Bak şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Neyse onların da karınlarını doyuralım. Karnını. Aşil arkadaşlar Aşil bir yandan da çok asil bir hayvan.
Yani gerçekten farklı bir karakteri var. Böyle çok nadir böyle beni gördüğü zaman sevinir, yanıma gelir. Normalde hayatta böyle yalakalık yapmaz. Aşillerim sadece kulaklarına eğer böyle. Sevgisini gösterir yani, saygısını gösterir. Aşilim benim. Biraz düzeldim. Aşım benim. Azat'ın oğlu. Azat'a da çok benziyor. Duydun mu? Bak burada biraz daha var ama bunlar çok gelir size. Al. Dur kızım dur. Aşil al bakayım. Aferin benim paşam. Heh. Aşil'le özel ilgileniyorum. Aşil'in... Dur kızım dur. Al götür. Al al al. Yani Aşil'in psikolojisi olsun, Aşil'in kendini hissetmesi olsun. Ona tabii ayrı bir şeyim var. Yani ayrı bir ilgi veriyorum arkadaşlar. Yani Aşil Azatto'nun tam damarı. Yani Azatto'nun tam damarından geldi. Yani Azat'ın altından attı. Aşil gerçekten bayılıyorum. Yani kürkü olsun, sertliği olsun. O gün diyorum ya, Karabaşlar Aşil'e dalıyor. Aşil'de hiç geri vites yok arkadaşlar. Hiç. Aferin benim oğluma. Gel bir gel. Şöyle bir poz verelim gel. Gel gel. Şöyle bir poz verelim. Aşil'im benim. Koç. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu ara biraz ara verdik evet. Sıkıntı yok. Arayan soran herkese teşekkür ederim. Bir problem yok. Aynen devam. Zaten kış geliyor. Bol bol video çekeceğiz. Bol bol videolarımızı izleyeceksiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.